Evet, selamünaleyküm aleykümselam modunda bir giriş yapıyoruz. Bildiğiniz gibi Discord'dakilerle bir vs bir moduna devam ediyorduk. Ve bugün Burak'layız.
Karşı
Şimdi Burak, ilk seçeceğimiz lane hangisi?
bir ilk savaşçı yapalım bence. Klasikten devam edelim bir savaşçıya.
Tamam, o zaman ilk el savaşçıdan başlayalım.
Ya Fabius nedir ya?
<laughs>
Fabius nedir ya? Ayıptır ya. Benim counter'ım bu arada. O çok sıkıntı şu an. Ya işte bundan bahset. Let's go.
Ya kule altına sokamadım, lanet olsun.
<laughs> Evet, ilk el cepte bakalım.
Şimdi büyücü kısmındayız.
Hmm.
Büyücü kısmında yelpazesi yine çok geniş. Yenilirse iki sıfırlık e, mağlubiyetle direkt atmak zorunda kalacağım. Ha, acı verecek. Burak galiba...
Ben bir tık safe'im ya. Fazla zorlamaya gerek yok. Ananı satayım. Ne yaptım ben orada?
<laughs>
Aa, aa. Ya işte bu yüzden büyücü sevmiyorum.
Evet Burak'cığım.
Ee, dur. Ee, elim biraz zor gitse de yapmak zorundayım.
bir bir. Güzel. Güzel, tertemiz. En azından üçüncü maçımızda oynayabileceğiz. Tamam madem suikastçı koridorunda oynayalım. Ha, biliyorsun bugünlerin en tek karakterlerinden bir tanesi.
Hadi bakalım.
Kim önce dört level olursa o kazanıyor yani.
Ortalama öyle bir şey yani.
Hangi çalıdasın acaba? Oh. Aa, aa. Aa.
Oo, bir can. <laughs> Telefon düştü elimde.
bir vs bir serisinde de iki birlik bir zaferle de güzel bir win.
Helcurt'la fazla zorlamam gerek.
Burak'cığım eline koluna sağlık.
Ne demek abicim, her zaman.
Sayonara.
Üzülsek de bitirdik gene olsun.